Sayın seyirciler, yurdumuzun kuzeybatı kesimleri yarın da bugün olduğu gibi atmosferin üst seviyeleri üzerindeki serin hava kütlesinin etkisinde kalacak. Bugün İç Anadolu'nun kuzeydoğusuyla Gaziantep çevresinde yağış görüldü ama tahminlere göre yarın yurdumuzda yağış beklenmiyor. Saat 15'e kadar son 36 saat içinde alınan uydu görüntülerinde dün kuzey ve batı bölgelerimiz üzerinde bulunan bulut kütlesinin kuzeydoğuya doğru hareket ederek yurdumuzu terk ettiği ve güneyden gelen yeni bulut kütleleri nedeniyle bugün doğu bölgelerimiz üzerinde bulutluluk oluştuğu görülmektedir. Denizlerimizde rüzgar yıldız ve gündoğusundan 3-5 kuvvetinde, zaman zaman 6 kuvvetinde saatte 10-21, zaman zaman da 28 deniz mili hızla esecek, denizlerimiz mutedil dalgalı olacak. Şimdi de bölgelerimizle bu bölgelerden bazı merkezlerimizin yarınki hava durumu. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. İstanbul 15-21, Bursa 9-24, Gökçeada ve Bozcaada 14-23, Tekirdağ 12-21, İzmit 10-23. Ege bölgesi parçalı bulutlu, İzmir 13-26, Manisa 11-26, Denizli 11-25. Akdeniz bölgesi parçalı az bulutlu ve açık. Adana 16-33, Antalya 15-27, Kahramanmaraş 14-30, Antakya 14-31, Isparta 6-24. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Ankara 6-23, Kayseri 8-26, Konya ve Kırşehir 7-24, Sivas 7-23, Eskişehir 4-23. Batı Karadeniz bölümü parçalı bulutlu. Bolu 6-23, Sinop 13-18. Orta ve Doğu Karadeniz bölümü parçalı bulutlu. Samsun 13-21, Trabzon ve Rize 14-20, Amasya 8-23, Giresun 14-21, Artvin 11-23. Doğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Erzurum -3-20, Erzincan 6-23, Malatya ve Elazığ 10-27, Van 4-19, Hakkari 7-22, Kars -3-17. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu ve açık. Diyarbakır 10-28, Gaziantep 10-27, Siirt 12-28, Şanlıurfa 15-30 derece. Önümüzdeki cumartesi günü için yapılan tahmine göre de yağış beklenmiyor adı geçen gün. Akışımız gereği bazı dış merkezlere geldik.
Amsterdam yağmurlu, yarın en yüksek sıcaklık 14. Köln ve Frankfurt yağmurlu 15, Zürih yağmurlu 19, Bükreş parçalı bulutlu 22, Budapeşte parçalı bulutlu 18, Girne açık ve az bulutlu 30, Kahire parçalı az bulutlu 32 derece. Mutlu bir akşam, başarılı bir yarın dileriz.